Ve bizleri ekranları başından takip eden, sosyal medya hesaplarından takip eden kıymetli yurttaşlarımız. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bildiğiniz gibi bu hafta sonu için bir milletvekili kampı planlamıştık. Ancak çarşamba günü Esenyurt Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Özer'in haksız ve hukuka aykırı bir şekilde tutuklanması ve ardından Esenyurt Belediye'mize antidemokratik bir şekilde kayyum atanması nedeniyle parti yöneticilerimiz ve tüm milletvekillerimizle birlikte İstanbul'a geldik. Bu antidemokratik uygulamaya, bu irade gaspına karşı tepkimizi göstermek için önce Esenyurt Cumhuriyet Meydanı'nda toplandık ve tepkimizi gösterdik. Daha sonra iki gün boyunca milletvekillerimizle bir araya geldiğimiz toplantılarda konuyu detaylı bir şekilde irdeledik. Bugün de önce parti meclisi toplantımızı yaptıktan sonra Merkez Yönetim Kurulu toplantımızı gerçekleştirdik ve bu toplantılarda aldığımız kararlar sonucunda oluşturduğumuz bildirimizi siz değerli basın mensupları aracılığıyla kamuoyuyla paylaşıyoruz. Partimiz otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde halkın büyük bir teveccühüyle birinci parti olmuş, iktidar ise yirmi iki yıl sonra ilk kez ikinci parti konumuna düşmüştür. İktidarı boyunca yarattığı tüm sorunları günden güne derinleştiren iktidar, milletin gözünden de gönlünden de düşmüştür. Sırf kendilerini iktidarda tutmak kaygısıyla, kendi çıkarlarını toplumun çıkarlarının üzerinde tutan bir anlayışla halkın sorunlarına çözüm üretmek yerine halkın gerçek gündemlerinin üzerine perde çeken adımlar atmaktadırlar. İlk olarak yapay bir tartışma ile anayasanın ilk dört maddesi dahi hedef alınmıştır. Bu tartışma ile vatandaşın gerçek gündemi ve gerçek sorunları üzerine bir sis perdesi çekilmek istenmiştir. Bir kişinin iktidarının hile ile anayasal devamlılığı hedeflenmiştir. Cumhuriyet Halk Partisi anayasaya uymayanlarla anayasa yapmamıştır, yapmayacaktır. Anayasa Mahkemesi kararlarını tanımayarak seçilmiş bir milletvekilini hapiste tutan, suçsuzlukları hukuken tescillenmiş kişileri görevlerine iade etmeyen, bir gece ansızın İstanbul Sözleşmesi'nden çıkarak devleti kadınların arkasından çekenlerin şekerle kaplanmış zehrini yutmadık, halkımıza da yutturmadık.
Ardından toplumun tüm kesimleri hayat pahalılığı altında ezilirken, kadınlar, çocuklar, bebekler şiddete uğrarken, katledilirken, yaşam hakları ihlal edilirken dikkatleri başka yöne çekmek için bir Ekim'de bizzat Cumhurbaşkanı'nın ağzından İsrail'in yeni hedefinin Türkiye olacağı ifade edilmiştir. Cumhuriyet Halk Partisi, Türkiye'nin nasıl bir tehditle karşı karşıya olduğunun anlatılması için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kapalı oturum talep etmiştir. Kamuoyunun bilmediği, hiçbir bilginin söylenmediği kapalı oturumla kurmaca ortaya çıkmış ve bu gündem üzerinden vatandaşın sırtına yeni vergiler yüklemeyi amaçlayan kanun teklifi geri çektirilmiştir. İktidarın kötücül planı bir kez daha milletin vicdanından dönmüştür. Bu iki hamlesinden sonuç alamayan iktidar, son olarak Kürt sorununu inkar etmesine ve hiçbir somut önermesi olmamasına karşın terör örgütünün kurucusu ve başını meclise çağırarak yeni bir tartışma başlatmıştır. Cumhuriyet Halk Partisi demokrasilerde sorun olup olmadığına sorunu yaşayanların karar vereceği görüşünü savunmuş, şehit aileleri ve gazilerin yüzüne bakamayacağı hiçbir sürecin olmayacağını, hiçbir sürecin içinde olmayacağını kamuoyuna açık bir şekilde duyurmuştur. Türkiye'de bir Kürt sorunu vardır ve bu sorun demokratik, barışçıl yollarla mutlaka çözülmelidir. Kürt sorununun toplumsal mutabakatla, şeffaf bir biçimde Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında kurulacak bir masa etrafında ön yargısız bir araya gelinerek çözülebileceğine inancımız tamdır. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün yurtta barış, dünyada barış şiarının temsilcisi olan partimiz, Türkiye'nin Kürt meselesinin barışçıl ve demokratik yöntemlerle çözümünden yanadır ve bu çözümü sağlama çabasından geri durmayacaktır. Kendisini Kürt kimliğiyle tarif eden yurttaşlarımızın bu cumhuriyete benim cumhuriyetim diyene, kendilerini eşit hissedene ve bu çerçevede tam bir aidiyet duygusu sağlayana kadar çözüm çabalarımız bitmeyecektir. Partimiz Kürt sorununun var olduğunu ve bu sorunun çözüm yerinin de Türkiye Büyük Millet Meclisi olduğunu işaret etmiş ve iktidarın bu kurgusunu da boşa çıkartmıştır.
Tüm bunlar yaşanırken terör örgütünün kurucusu ve başının Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne çağrıldığı bir süreçte altı ay önce temiz kağıdı almış olan, adli sicil kaydı, arşiv kaydı dahi olmayan, adaylığa engel durumu tespit edilmemiş olan ve devletin güvencesiyle aday yapılmış olan Esenyurt Belediye Başkanımız Sayın Profesör Doktor Ahmet Özer'in kendisine ve partisine itibar suikastı yapmak için bir kumpas planı hayata geçirilmiştir. <clears throat> Esenyurt'ta yaşayan her iki seçmenden birinin oyunu alarak seçilmiş bir kamu görevlisinin kaçma şüphesi bulunmazken ifadeye çağrılabilecek durumda olmasına rağmen bir şafak operasyonuyla evinde, hatta yatak odasında baskın yapılarak gözaltına alınmıştır. Evinde ve belediyede yapılan arama işlemlerinde yanında avukat bulundurulmasına ve dijital verilerin imajının alınmasına izin verilmemiştir. Zekeriya Öz'ün bile hepsine bir anda başvuramadığı, tam anlamıyla FETÖ yöntemleriyle bir yandan kırk yıldır sosyoloji alanında çalışmaları bulunan, profesör unvanına sahip akadem, bir akademisyen itibarsızlaştırılırken bir yandan da Esenyurt halkının iradesi gasp edilmiştir. Bu yapılan işlemlerde aileye saygı yok, hukuka saygı yok, özel yaşama saygı yok, savunma hakkına saygı yok, milletin seçme iradesine saygı yok. Bu hukuk katliamını gerçekleştirmek için aynı FETÖ'nün savcısı Zekeriya Öz gibi kullanışlı bir aparata ihtiyaç vardı. O da Türkiye'de ve dünya hukuk tarihinde görülmemiş bir şekilde mahkeme mahkeme gezdirilerek gezici bir adalet cellatı olarak Canan Kaftancıoğlu, Enis Berberoğlu, Selahattin Demirtaş, Sözcü Gazetesi, Selçuk Kozağaçlı, Grup Yorum Davası, Türk Tabipler Birliği ve Sırrı Süreyya Önder davalarında görevini yerine getirdikten sonra siyasi bir görevle Ankara'da ödüllendirilen ve son olarak apar topar bu operasyonu gerçekleştirmesi için İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına atanan Akın Gürlek oldu. Ahmet Özer daha hakim karşısına çıkmadan, sorgusu yapılmadan, ifadesi bile, ifadesi bile alınmadan tutuklandığı ve yerine kayyum tayin edildiği iktidara yakın medya tarafından ilan edildi. Geçmişte milletvekilliği yapmış ve AK Partili siyasetçilerle yemek masalarında fotoğrafı bulunan, şu anda yurt dışında yaşayan birisiyle on yıl önce yaptığı iddia edilen ve içeriği dahi belli olmayan iki telefon görüşmesi, Bir kısmı adli işlem görmüş kişilerce, kişilerle suç unsuru taşımayan telefon görüşmelerinin olduğu gibi hukuksuz deliller, yok hükmünde olan iddialar ve basit numaralar ama koca koca laflar bu siyasi tutuklamaya dayanak yapılmıştır. Öyle bir kumpas ki savcılığın basın bildirisi dahi kamuoyunu yanıltma amacı taşımaktadır. Sayın Ahmet Özer hakkında suç iddiası ya da suç isnadı ifadesinin kullanılması gerekirken hüküm verilmiş gibi ifadeler kullanılarak savcılığın basın bildirisinde dahi belediye başkanımız itibarsızlaştırmaya çalışılmış ve kamuoyu yanıltılmıştır. Tüm bu hukuksuzluklar yapılırken bir taraftan da OHAL döneminde çıkarılan bir düzenlemenin arkasına sığınılarak halkın iradesiyle farklı partilerden seçilmiş kırk beş belediye meclis üyesi hakkında hiçbir soruşturma, hiçbir adli işlem yokken içlerinden bir başkan vekili seçmek yerine bir gecede vali yardımcısı yaptığı kullanışlı kaymakamı kayyum olarak atamışlardır. Halkımızın iradesini gasp eden bu hukuksuz ve antidemokratik süreci değerlendirmek üzere Esenyurt İlçe Başkanlığımızda otuz bir Ekim iki bin yirmi dört tarihinde yaptığımız M Y K toplantısı, ardından milletvekillerimizle yaptığımız iki günlük toplantılar ve bugün gerçekleştirdiğimiz parti meclisi toplantımız ve M Y K toplantılarımız sonucunda hiçbir baskıya ve hukuksuzluğa teslim olmayan, halkın iradesinin gasp edilmesine izin vermeyen, yurttaşlarımızın gerçek gündemine kökten sahip çıkan kararlılığımızı ifade ediyoruz. Bu kapsamda dört Kasım iki bin yirmi dört Pazartesi sabahından itibaren her gün bir genel başkan yardımcısı veya grup başkan vekilimizle iki parti meclisi üyesi, üç milletvekili, bir yüksek disiplin kurulu üyesi, iki ilçe başkanı, iki belediye başkanı, iki İstanbul Büyükşehir Belediyesi yöneticisi, bir il yöneticisi ve bir ilçe yöneticisinden oluşan en az on beş kişilik bir heyet iki hafta süresince Esenyurt ilçesinde görevlendirilecektir. Bu görevlendirilen heyet yaşanan hukus, hukuksuz süreci anlatmak, hukuksuz kayyumun takipçisi olmak ve her kararının, kayyumun her kararının, her uygulamasının gayrimeşruluğunu teşhir etmek ve Esenyurt halkının hizmetlere erişme hakkının gaspına asla ve asla göz yummayacak bir şekilde hizmet ve halk dayanışması göstermek üzere acil eylem planı uygulayacaktır.
Esenyurt'ta yaşanan hukuksuzluklar ve parçası olduğu büyük iktidar kumpaslarını açığa çıkarmak ve engellemek üzere partimizin tüm yetkili organları teyakkuzda olacak ve kriz masaları oluşturularak süreç yakından takip edilerek gerekli siyasi adımlar atılacaktır. Esenyurt'taki halk iradesi gaspını yerinden takip edecek, milli iradeye kurulan tuzak ve hukuk tanımazlık aynı anda seksen bir ilde ve dokuz yüz yetmiş üç ilçemizde il başkanlıklarımız ve ilçe başkanlıklarımız tarafından en güçlü şekilde tüm kanıtlarıyla deşifre edilecektir. otuz bir Ekim iki bin yirmi dört tarihi itibarıyla Sayın Genel Başkanımız tüm programlarını bu kapsamda iptal etmiştir ve gelişmeler doğrultusunda programları yeniden planlanacaktır. bir milyondan fazla nüfusuyla İstanbul'un en büyük ilçesi olan AK Parti'nin utanç verici imar uygulamaları ile kent suçları müzesine dönüştürülmüş olan Esenyurt'ta Esenyurtluların kent hakkını savunmak ve AK Parti tarafından yaratılan otuz bin Esenyurt konut mağdurunun haklarını korumak için Esenyurt Rant Takip Komisyonu kurulacaktır. AK Parti'nin gündeme sis etkisi yaratma çabasına rağmen toplumun en büyük ve en yakıcı sorunu olan enflasyon, hayat pahalılığı, ekonomik daralma, işsizlik ve vergide adaletsizlik konularını siyasetimizin ana gündemi yapmaktan çıkarmayacak ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde başta bütçe maratonu olmak üzere tüm zeminlerde gerekli adımlar atılar, atılarak bir seferberlik halinde halkımızın gerçek sorunlarına sahip çıkılacaktır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin meclisi iç tüzüğünün verdiği tüm yasama ve denetim yetkilerimizi kullanarak kanun boyutuyla gereken siyasi adımlar atılacaktır. Yerel seçimlerden bu yana milletin sorunlarını çözmek yerine ülkenin gerçek gündemini karartmak ve kendi istikametini Türkiye'ye dayatmak için çalışan iktidar, Türkiye'nin önüne yeni bir demokrasi ve adalet krizi koymuştur. Yaratılan bu kriz, zaten düşük büyüme ve yüksek enflasyon sorunları olan, halkı güvencesiz ve yoksul bırakan, iktidarın zayıflarla dolu ekonomik karnesi nedeniyle içeriye ve dışarıya güven telkin etmeyen, kırılgan ekonomimizin yaşadığı kriz halini daha da derinleştirecektir. Bu yapılan Türkiye'nin yoksullaştırılan halkına, emekçisine, emeklisine, çiftçisine, sanayicisine, esnafına, memuruna, iş insanına, vize almakta zorlanan gencine yapılan en büyük kötülüktür.
Demokrasiyi kesintiye uğratmak, seçmen iradesini gasp etmek ancak ve ancak darbecilere uygun ve utanç verici bir davranıştır. Yaşadığımız tablo, panikle ve telaşla yapılan planlarla yargı eliyle siyaseti dizayn etme çabasıdır. Bilinmelidir ki halkımız yerel seçimlerde ortaya koyduğu irade ile iktidarı değiştirme sürecini başlatmıştır. İktidara düşen milletin iradesine saygı duymaktır. Siyasette rekabetin tek sahası seçimler, kararı kesin olan tek hakemi ise milletimizdir. İktidarı bir kez daha uyarıyoruz. Bu milletin seçilmişlerine karşı yürüttüğünüz hukuk dışı operasyonlar, halkımızın cumhuriyete ve demokrasiye olan bağlılığına gölge düşürmeyecektir. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarın kurduğu hiçbir oyunun parçası olmayacak, hiçbir tuzağa düşmeyecek, hiçbir operasyona teslim olmayacaktır. Teşekkür ediyorum. Sorusu olan var mı arkadaşlar?
Benim var.
Buyurun.
E, efendim öncelikle e, Tanju Özcan, Burcu Köksal'ın üyeliklerinin askıya alınmasıyla ilgili e, talebinin olduğunu söylemişti Ali Haydar Fırat. Bu konuyu değerlendirdiniz mi? Bununla ilgili ne söylemek istersiniz?
Efendim şunu söyleyeyim, bir, bir belediye başkanımıza böyle hukuk dışı, böyle siyasi bir operasyon yapılırken partimizde görevi olsun ya da olmasın hiçbir Cumhuriyet Halk Partili'nin bu sürece partimizin aldığı kararların dışında bakması ve yorum geliştirmesi kabul edilemez. Bugün M Y K toplantımızda ve parti meclisi toplantımızda e, bu konuda bir karar alınmadı. Ancak şunu ifade edebilirim. Geçmiş dönemde Hatay Büyükşehir Belediye Başkanlığı yapmış olan Sayın Lütfü Savaş bugün Merkez Yönetim Kurulu toplantımızda alınan kararla oy birliğiyle kesin ihraç istemiyle disipline sevk edilmiştir. Ee, bu karar alınmıştır. Ee, diğer konularda alınan bir karar yoktur. Eğer değerlendirilmesi gereken bir durum varsa partimiz bunu değerlendirip gerekli adımları da atacaktır.
Bir de e, Silivri ziyaretiyle ilgili net bir tarih var mı acaba?
Buyurun.
Ne zaman olacak? Saat ne zaman olur? Ya da bu planınız olacak mı?
Efendim, ee, Genel Başkan Yardımcılarımız az önce sizlerle paylaştığım eylem planımız doğrultusunda hukukçu genel başkan yardımcılarımız, hukukçu olmayan genel başkan yardımcılarımız, milletvekillerimiz ve parti meclisi üyelerimiz e, süreklilik arz edecek şekilde e, belediye başkanımızı Silivri'de cezaevinde ziyaret edeceklerdir. Kendisinin bize iletecekleri görüşlerini, e, paylaşımlarını hem kamuoyuyla paylaşmamıza e, vesile olacaklardır. Hem de az önce belirttiğim gibi e, hukuksuz bir şekilde, antidemokratik bir şekilde belediyeye e, atanan, kayyumun uygulamalarını takip eden, hukuk dışı uygulamaları deşifre eden, e, kamuoyuyla paylaşan bir süreç içerisinde olacağız. Yani e, Silivri'de şu anda e, özgürlüğünden mahrum bulunan belediye başkanımız sürekli olarak parti yetkililerimiz tarafından ziyaret edilecek ve e, bu süreçte hem kamuoyu bilgilendirilecek hem de e, kayyumun uygulamaları denetlenecek ve teşhir edilecektir.
E, bir şey daha sormak istiyorum kafama takıldığı için. Şimdi şöyle, Silivri'ye e, gitmek için öncelikle Adalet Bakanlığı'ndan bir onay çıkması gerekiyordu ya, o onay çıktı mı?
Efendim, hukukçu milletvekillerimiz, parti e, yetkililerimiz açısından böyle bir özel izin gerekmiyor. Dolayısıyla e, avukat olan arkadaşlarımız böyle bir izne tabi olmadan belediye başkanımızı e, sıklıkla ziyaret edecek. İzne tabi olan arkadaşlarımızla ilgili de Adalet Bakanlığı'nın e, önümüzdeki günlerde vereceği izin çerçevesinde belediye başkanımız yine ziyaret edilecektir.
Bir de son bir soru rica etsem.
Buyurun.
E, Esenyurt Belediyesi'nde bir eylem planınız olacak mı? Bir direniş planınız olacak mı? Bununla alakalı bir hareketiniz olacak mı?
Az önce ifade ettiğim e, zaten bir eylem planı. Bizim heyet olarak görevlendireceğimiz genel başkan yardımcılarımız, milletvekillerimiz, e, parti meclisi üyelerimiz ve e, parti yöneticilerimiz bir taraftan bu hukuk, hukuksuzluğu, antidemokratik uygulamayı, bu irade gaspını kamuoyuna anlatırken diğer yandan da Esenyurt Belediyesi'nde kayyumun yapacağı işlemleri, uygulamaları takip etmek, teşhir etmek ve denetlemek gibi bir e, misyonu yerine getirecekler. E, tabii ki burada e, Esenyurt Belediye Meclis üyelerimiz bu sürecin e, doğal aktörleri. Onlar da bu denetim ve teşhir sürecinin içerisinde olacaklardır. Çünkü burada e, bir belediye meclis üyelerimizle ilgili herhangi bir hukuki soruşturma ya da adli süreç olmamasına rağmen e, Belediye meclis üyelerimiz içerisinden bir belediye başkan vekili seçilmesi gerekirken o belediye meclis üyeleri de sanki bu suçlamanın, bu iddiaların bir parçasıymış gibi refüze edilmek ve devre dışı bırakılmak isteniyor. Halbuki belediye meclis üyeleriyle ilgili böyle bir e, soruşturma ya da adli süreç yok. Dolayısıyla belediye meclis üyelerimiz de her ne kadar kayyum tarafından tabii ki e, meclisin toplanıp toplanmayacağını bilmiyoruz. Bu kayyum atanmasının sebebi zaten e, meclisi toplamamak, e, o ilçenin, o ilçede yaşayan vatandaşlarımızın, seçmenimizin belediye başkanı ile birlikte belediye meclis üyesi, meclis üyelerine verdikleri, tevdi ettikleri görevi devre dışı bırakarak bazı kararlar almak ve uygulamak bu işin amacı. Ancak belediye meclis üyelerimiz halen görevde, onların hakkında herhangi bir iddia, soruşturma, adli süreç yok. Dolayısıyla partimizin yaptığı görevlendirilen, görevlendirilen heyetle birlikte belediye meclis üyelerimiz de belediyede yapılan uygulamaları ve kayyumun atacağı adımları bir bir takip ederek, denetleyerek, bunları teşhir ederek, bunların hukuksuzluğunu kamuoyuyla paylaşarak e, belediyede de bir e, eylemi ve misyonu yerine getirecekler. Ben teşekkür ediyorum.